Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliye intibak müjdesi geldi mi? 355 TL intibak zammı olacak mı? SSK, SGK ve Bağkurlu emekliyi ilgilendiren önemli bir konu. Emekliye intibak müjdesi geldi mi değerli izleyicilerimiz? 355 TL intibak zammı olacak mı acaba? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Hazırlanacak yasa taslağı ile sistem devreye girecek. Böylece ünvanlar arasındaki gösterge dengesizliği giderilecek. Anlaşmayla tamamlanan toplu sözleşme sonucunda milyonlarca memurun 2 yıllık zamları ve sosyal hakları belirlendi. 2000 sonrasında emekli olan vatandaşlar öncesinde emekli olanlara tanınan düzenlemenin benzerinin kendilerine de uygulanmasını bekliyor. İşte emekliye intibak müjdesi değerli izleyicilerimiz. Emekli intibak yasası çıkacak mı? İntibak bekleyen emekliler aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla 2000 yılından önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldığını belirterek intibak ile maaş farklılığının son bulmasını istediklerini söylüyorlar. Emeklilere prim ödemelerine ve hizmet sürelerine göre farklı zamlar söz konusu olacak. İntibak yasasıyla ne kadar zam gelecek? Yeni düzenleme her emekliye farklı yansıyacak. 2000 yılı öncesinde emekli olan yaklaşık 2 milyon SSK'lı 50 ila 355 lira arasında zamdan yararlanmıştı daha önceden. Hangi emekli ne kadar ek ödeme alacak? Her ay maaşlarıyla birlikte %4-5 ek ödeme alan emekliler bu oranın günümüzde düşük kaldığını belirterek yükseltilmesini istiyor. Talep ise %10'a çıkarılması yönünde. Türkiye Emekliler Derneği'nin gündeme taşıdığı bu talep hayata geçerse emeklilerin ek ödeme tutarında önemli artışlar olacak. Emekliler maaşlarının %4'ü yerine %10'u oranında ek ödeme almaya başlayacaklar. SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirlerinde 361 liraya varan artış yaşanacak. 6028 lira olan en yüksek maaşı alan emekliye 241 lira yerine 602 lira ek ödeme verilecek. Eşitlik sağlanacak. 2000 yılından önce emekli olan SSK'lılara intibak yasası çıkarılmış ve 2 milyondan fazla emekli 355 liraya varan zam sağlanmıştı. Hatta yapılan bazı hatalar dolayısıyla maaşı eksik bağlandığı tespit edilen 2500 kadar emeklimize 22.000 lirayı bulan toplu ödemeler de yapıldı. 31 Aralık 1999 tarihinde emekli olan bir vatandaş bu haktan yararlanırken 1 Ocak 2000'de yani bir gün sonra emekli olan ise yararlanamadı.
İntibak zammı için yeni gelişme. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada 2000 öncesinde emekli olanlar ile sonrasında emekli olanların aylıkları arasında farklılıklar bulunduğunu belirterek 2000'den sonra emekli olanların aleyhine olan bu farklılığın intibakla giderilebileceğini söyledi. 2000'den sonra emekli olanlara intibak uygulamasını yıllardır talep ettiklerini hatırlatan Ergün, 2000 yılı öncesiyle 2000 sonrası emeklilerin aylıkları arasında ortalama 300 lira fark söz konusu. 2000 öncesinde emekli olanlar için yapılan intibakın yeni yılda 2000'den sonra emekli olanlara da uygulanmasını istiyoruz. Bu taleplerimizi içeren bir mektup yazıp Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gönderdik dedi. Bazı dönemlerde aylıklara yapılan seyyanen zamların emeklileri kısmen rahatlattığını dile getiren Ergün, sosyal güvenlik mevzuatındaki değişiklikler ve aylık hesaplama yöntemleri nedeniyle aylıklarda istenilen düzeyde eşitliğin sağlanamadığını, Ekim 2008 itibarıyla çalışma süresi uzadıkça emekli aylıklarında kayıpların arttığını anlattı. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. EMEKLİYE İNTİBAK müjdesi geldi mi? 355 TL intibak zammı olacak mı? SSK, SGK ve Bağkurlu emekliyi ilgilendiren önemli bir konu. EMEKLİYE İNTİBAK müjdesi geldi mi değerli izleyicilerimiz? 355 TL intibak zammı olacak mı acaba? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Hazırlanacak yasa taslağı ile sistem devreye girecek. Böylece ünvanlar arasındaki gösterge dengesizliği giderilecek. Anlaşmayla tamamlanan toplu sözleşme sonucunda milyonlarca memurun 2 yıllık zamları ve sosyal hakları belirlendi. 2000 sonrasında emekli olan vatandaşlar öncesinde emekli olanlara tanınan düzenlemenin benzerinin kendilerine de uygulanmasını bekliyor. İşte emekliye intibak müjdesi değerli izleyicilerimiz. Emekli intibak yasası çıkacak mı? İntibak bekleyen emekliler aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla 2000 yılından önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldığını belirterek intibak ile maaş farklılığının son bulmasını istediklerini söylüyorlar. Emeklilere prim ödemelerine ve hizmet sürelerine göre farklı zamlar söz konusu olacak. İntibak yasasıyla ne kadar zam gelecek? Yeni düzenleme her emekliye farklı yansıyacak. 2000 yılı öncesinde emekli olan yaklaşık 2 milyon SSK'lı 50 ila 355 lira arasında zamdan yararlanmıştı daha önceden.
Hangi emekli ne kadar ek ödeme alacak? Her ay maaşlarıyla birlikte %4-5 ek ödeme alan emekliler bu oranın günümüzde düşük kaldığını belirterek yükseltilmesini istiyor. Talep ise %10'a çıkarılması yönünde. Türkiye Emekliler Derneği'nin gündeme taşıdığı bu talep hayata geçerse emeklilerin ek ödeme tutarında önemli artışlar olacak. Emekliler maaşlarının %4'ü yerine %10'u oranında ek ödeme almaya başlayacaklar. SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirlerinde 361 liraya varan artış yaşanacak. 6028 lira olan en yüksek maaşı alan emekliye 241 lira yerine 602 lira ek ödeme verilecek. Eşitlik sağlanacak. 2000 yılından önce emekli olan SSK'lılara intibak yasası çıkarılmış ve 2 milyondan fazla emekli 355 liraya varan zam sağlanmıştı. Hatta yapılan bazı hatalar dolayısıyla maaşı eksik bağlandığı tespit edilen 2500 kadar emeklimize 22.000 lirayı bulan toplu ödemeler de yapıldı. 31 Aralık 1999 tarihinde emekli olan bir vatandaş bu haktan yararlanırken 1 Ocak 2000'de yani bir gün sonra emekli olan ise yararlanamadı. İntibak zammı için yeni gelişme. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada 2000 öncesinde emekli olanlar ile sonrasında emekli olanların aylıkları arasında farklılıklar bulunduğunu belirterek 2000'den sonra emekli olanların aleyhine olan bu farklılığın intibakla giderilebileceğini söyledi. 2000'den sonra emekli olanlara intibak uygulamasını yıllardır talep ettiklerini hatırlatan Ergün, 2000 yılı öncesiyle 2000 sonrası emeklilerin aylıkları arasında ortalama 300 lira fark söz konusu. 2000 öncesinde emekli olanlar için yapılan intibakın yeni yılda 2000'den sonra emekli olanlara da uygulanmasını istiyoruz. Bu taleplerimizi içeren bir mektup yazıp Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gönderdik dedi. Bazı dönemlerde aylıklara yapılan seyyanen zamların emeklileri kısmen rahatlattığını dile getiren Ergün, sosyal güvenlik mevzuatındaki değişiklikler ve aylık hesaplama yöntemleri nedeniyle aylıklarda istenilen düzeyde eşitliğin sağlanamadığını, Ekim 2008 itibarıyla çalışma süresi uzadıkça emekli aylıklarında kayıpların arttığını anlattı. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Bir sonraki yayında